Evet arkadaşlar, Batıyorum hoş geldiniz. Yine Trabzonspor'un yeni bir transferini birlikte değerlendireceğiz. Naci Ünüvar biliyorsunuz şehre geldi ve kendisini Trabzonspor'a bir yıllığına bağlayacak. Sözleşmeyi imzalayacak. Naci Trabzonspor'un Ajax'dan transfer ettiği bir futbolcu. Naci hakkında hemen kısa bilgilerle başlayalım. Hollanda pasaportu bulunuyor Naci'nin. 2003 doğumlu, henüz 20 yaşında, 1.68 boyu, 65 kilo ve sol kanat pozisyonda oynayan bir oyuncu Naci Ünüvar. Hemen devam edelim. Naci Ünüvar transferinden önce Batıyorum olarak desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca Naci Ünüvar hakkındaki yorumlarınızı da bu videonun yorumlar kısmına bırakırsanız çok seviniriz. Hemen Naci'nin tüm teknik detaylarıyla devam edelim. Naci Ünüvar Ajax genç takımında gerçekten gözde bir oyuncu ve dikkat çeken bir oyuncu. Transferi de Ahmet Can Kaplan transferi aşamasında açıkçası gerçekleşti. Trabzonspor Ahmet Can Kaplan transferi gerçekleşirken Ajax'tan Ajax genç takımının önemli isimlerinden Naci'yi talep etti. Birkaç problemden sonra sıkıntı çözüldü ve Naci Trabzonspor'un futbolcusu oldu. Naci'nin 2018-2019'da 58 maçı, 19-20'de 29 maçı, 2020-21'de 29 maçı ve geçtiğimiz sezon 39 maçı var. Gördüğünüz gibi ilk 11 sayıları da hiç fena değil. Ajax genç takımının banko oyuncularından bir tanesi. Sakatlık problemi yaşayan bir oyuncu da değil Naci. 2020-21'de 4, 2021-22'de ise sadece tek maç kaçırmış sakatlık dolayısıyla bu anlamda Trabzonspor'un faydalanabileceği bir oyuncu. Gol ve asist sayıları gerçi hani genç takımda bu denli sayılara ulaşmak belki nispeten kolay görünebilir ama oyuncunun kaydettiği aşamayı 2021-2022 sezonunda çok net görebiliyoruz. Attığı gol ve asist sayısı gerçekten çok çok yükseklere çıktı. 4'lerden 6'lardan 18 gol 14 asist gibi çift haneli skor katkılarına ulaştı Naci. Gerçekten oyun stili değişik. Birçok taraftarımız da mutlaka izlemiştir. Naci'nin kendine has bir oyun stili var. U19 turnuvalarında 9 maçı, UEFA'nın U19 turnuvalarında 9 maçı var. Ajax'ın genç takımlarında da U21'de 73, U19'da 26, U17'de 21 olacak şekilde ve daha alt yaş kategorilerinde Ajax'la 3 maça çıkan bir oyuncu profili Naci. Hollanda alt yaş kategorilerinde oynuyor gördüğünüz gibi ve U19 milli takımında forma giyiyor Naci. Hollanda milli takımının arkasından henüz A milli takım forması giymedi. Türkiye milli takımı ve Hollanda milli takımı arasındaki kararını henüz vermiş değil. Piyasa değerini görüyorsunuz. 16 yaşındayken bile 4 milyon euroluk bir bonservis değeri olan bir oyuncu. Çok büyük, gelecek vadeden bir oyuncuydu. 17 yaşında 6 milyona çıkıyor piyasa değeri.
18 yaşındayken 3 milyona giriliyor ve halihazırda 3,5 milyon euroluk bir piyasa değeri var. Naci Ünüvar'ın 19 yaşında bir oyuncu. Gerçekten çok önemli bir potansiyel. Hemen mevkilerine bakalım. Oynadığı maç sayılarına göre hangi mevkide daha çok oynadığını çıkartmaya çalıştık. Oyuncu klasik bir sol kanat oyuncusu aslına bakarsanız, fakat merkezin solunda da görev alabiliyor. Maçların %77.5'inde sol kanat olarak görev yapmış. 10 numara pozisyonunda da yine %10'un üzerinde forma giydiği karşılaşmalar var. Santrafor bölgesinde de oynamış yine fizik yetersizliğine rağmen, boy olarak söylüyorum. Ve diğer mevkilerde de yaklaşık %3 oynamış ama sol kanat oyuncusu olarak takıma katıldı. Trezeguet'in yedeği olarak görebileceğiz. Fakat 10 numara pozisyonunda da oynadığında da gerçekten dikkat çeken özellikleri var. Burada scouting raporunu çıkardığımız Naci Ünüvar'ın bazı özelliklerini görüyorsunuz. Yaratıcılık, top kontrolü, dribbling, pas, teknik, oyun görüşü, özel yetenek, hız, hızlanma ve uzaktan şut kriterlerinde Naci dikkat çekiyor. Bilhassa 3 yıldızlarda scouting raporlarında çok çok ileri seviyede notlar verilmiş. Hatta geçtiğimiz günlerde Enis Bardi için yaptığımız Total Football Analysis ekibinden Adam'la yaptığımız görüşme ki hatırlıyorsunuz, yine Total Football Analysis gerçekten Naci'yi de izlemeye değer bir oyuncu olarak bulmuş ve kendisi hakkında da çok detaylı bir scout analizi yapmış. Bunu da İngilizce olmasına rağmen açıklama kısmına koyacağım. Gerçekten kendisi hakkında Rafael van der Vaart'ın, Hollandalı efsane futbolcu van der Vaart'ın da bir görüşü var. Saha içerisinde biraz kibirli, egolu bir oyuncu ama bu onu özel kılıyor. Yani hani bu kıvamında bir egodan bahsediyor. Burada mesela belki de kendisine benzetiyor birazcık Rafael van der Vaart. En önemli özelliği oynarsa ayak dışıyla çok iyi pas verebiliyor. Gerçekten bu özelliği çok dikkat çekiyor. Naci Ünüvar'ın ayak dışıyla inanılmaz ara pasları atabiliyor. Gerçekten Trabzonspor'da şans bulursa bence bunu çokça izleyeceğiz. Eksiklikleri boyundan ötürü 1.70'in altında bir oyuncu, hava topu ve fizik yetersizliğinden ötürü bu aşamalarda birazcık eksik kalıyor. Naci Ünüvar. Burada Naci'nin son 5 maçtaki ısı haritasını çıkartmaya çalıştık. Gördüğünüz gibi sol kanadı komple boyamış, bazen merkeze doğru da kaydığını söyleyebiliriz. Isı haritasını siz de görmüş oluyorsunuz. Ceza sahası çevresinde çok fazla hani kırmızıya boyadığını ve ceza sahası içerisinde de bulunduğunu görüyoruz. Klasik bir 10 numara pozisyonunda da maç içerisinde bazen dönebiliyor Naci Ünüvar.
2019-2020 sezonundaki ısı haritası da yine ekranda gördüğünüz şekilde. 2019-2020'de birazcık daha solda kalmış. Fakat son sezonlarda artık çok daha sorumluluk alan, içeriye kat eden bir oyuncu olarak gözüküyor. 2020-21 sezonundan şut grafiğini getirdik. Gördüğünüz gibi kırmızılar, goller, ilginç bir şey var. Burada kornerden şut denemiş. Gördüğünüz gibi çok fazla golü olduğu için oranı aslında yüksek, şut ve kaleyi bulma oranı gerçekten çok yüksek bir oyuncu Naci Ünüvar. Football Manager'da 2022'de Wonderkid olarak gösteriliyor ve gelecek vadeden oyuncular arasında yer alıyor. Biliyorsunuz Football Manager oyunlarında da aslında birçok scouting teknikleri kullanılıyor ve bazı parametrelere dayanıyor bu incelemeler ve öngörüler. Dolayısıyla orada da oyuncunun gelecekte önemli yerlere geleceği şimdiden not edilmiş vaziyette. Yine burada bazı Football Manager istatistikleri de oyuncunun yer alıyor. İncelemeniz için bunu da buraya koymuş oluyoruz. Yine devam edelim Naci'nin geçtiğimiz sezon 2021-2022 sezonundaki maç başı oynadığı süre 76 dakika, maçların %80'inden fazlasında ilk 11 sahaya çıkıyor. 18 golü var. Gol pasları maç başına 0.36 gerçekten çok yüksek. 3 maçta bir asisti var. Çok fazla şut deneyen bir oyuncu. İsabetli pas yüzdesi %80, kanat oyunu oynayan veyahut da 10 numara pozisyonda oynayan oyuncu için yüksek. Dediğim gibi bu pasların birçoğu da ara pas olarak denendiği için riskli paslar. Başarısız olma ihtimali yüksek paslar. Fakat burada oyuncunun önemli bir istatistik yakaladığını söyleyebiliriz. Kilit pas istatistiği yine iyi. 2'nin üzerinde bir kilit pası var. İsabetli orta yüzdesi biraz düşük diyebiliriz. %26 civarında kalmış. Maç başına 7 top kaybı yapıyor. Bunların yaklaşık 0.6'sı kendi yarı sahasında. Onun dışında başarılı iki mücadele zaten fiziğinden beklendiği gibi %40'da kalmış. Ama yine de bu fizikteki bir oyuncu için çok da kötü olmayacak bir veri bu. Ya, Trabzonspor'un kanadına bir hareketlilik getireceği kesin. Trezeguet'in çok fazla verim alınamadığı veya yorulduğu veya eksik olduğu maçlarda kesinlikle kullanılacaktır. Enteresan bir adam eksiltme yeteneği var. Gerçekten dediğim gibi ara pası denemekten hiç çekinmiyor ve çok değişik paslar atıyor. Yani kilit pas noktasında takımda önemli bir rol alabilir. Hiç beklemediğimiz bir rol alabilir hatta. Burada yine bazı defansif özellikleri de görüyorsunuz. Top kapma ve pas arası gibi bazı veriler de var. %1.6 civarında maç başında bu tarz istatistikleri var. %60 gibi başarılı dribling yüzdesi gerçekten çok önemli. Gol beklentisi maç başına 0.5 civarında. Gerçekten yüksek. Yine şut başına gol beklentisi 0.17. Gerçekten yüksek bir Veri Naci Ünüvar için inşallah Trabzonspor'a faydalı olur. Kapatmadan yine abone olmanızı ve beğenmenizi rica ediyoruz sizden. Ayrıca Naci Ünüvar hakkındaki yorumlarınızı da ve Trabzonspor'da başarılı olup olmayacağı ile ilgili fikrinizi de yorumlar kısmına bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Batıyorum desteklerinizle büyüyor. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.